Arkadaşlar.
Bugün beşte biten bir maç yapacağız. Kendi yaptığım kağıttan topla. Evet, maça başlayalım şimdi.
Maç beşte biter.
Bir. Evet arkadaşlar, taş kağıt makas yaparak kimin başlayacağını belirliyoruz. Ve ben başlıyorum.
Hadi bakalım.
Evet. Başladı. Gol değil arkadaş.
Ve buradan çıkaralım. Hadi.
Ve gol.
Hayır, bir sıfır.
Ah, ayağım.
Çapraz bağları mı çıktı? <laughs>
Maalesef hayır.
Maalesef.
Ah, son anda.
Hadi be.
Kaleye geçince el var mı? Gol be!
Var. iki sıfır. Hayır. Penaltılarda el var sadece.
Ah.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ne? Yes.
Gol.
iki bir. Top nerede? Ha tamam.
Hayır.
Yes, iki iki. Dislike basıyoruz. Hayır.
Gol be!
Ayağımın üstüne mi geçti?
<laughs>
üç iki. Yes. üç üç.
Kaç kaç? Üç üç değil mi?
üç üç. Uzatmalar var.
Rabona denedim de olmadı arkadaşlar.
Öyle mi? Oy! <laughs>
Evet arkadaşlar, bir sorun çıktı.
Hadi.
Arkadaşlar bir şey düştü de ama bir şey yok. Allah'tan. Ah, gol gol.
Hayır ya. dört dört. Aa, altı uzadı.
dört üç dört üç.
dört dört kanka, ne yaptım böyle?
Kanka dört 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 üç.
Tamam. altı uzadı. Hadi.
Hayır, dört dört şu.
Tamam, altı uzadı işte. Yes.
Ve gol.
beş dört.
Arkadaşım için son gol. Benim için son iki gol kaldı.
Bakalım ne tarafa.
Ah.
Yes.
Ve gel.
Aynı şey ben.
Evet arkadaşlar, maç bitti.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşım yendi. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.